Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte yeni set olan Gaina'nın, ne deniyordu buna ya? Gaina'nın bir şeyi, onu inceleyeceğiz. Ghost'u böyle, mavisi böyle, yeşili böyle, kırmızısı da böyle. Şimdi Guardian'a geçelim. Guardian da güzel bence. Mavisi böyle, yeşili böyle, kırmızısı böyle. Geldik Vandal'a. Vandal bence güzel ya. Ve geliştirilmiş halini göstereyim. Geliştirilmiş hali böyle arkadaşlar. Bu ikinci seviye, bu birinci normal seviye. Sıkma sesi. Bu son görünüş. Bu da ismini unuttum silahın. Bir de bu var. Yükseltilmiş hali. Sıkma sesi çok değişiklik yok bence. Son görünüş. Şöyle. Bu da bitirişi. Gene aynı zaten, bitirişi göstermeyeceğim. <clears throat> Bıçak çok güzel. Ben olsam alırım. Ama işte Çinlerde var. Bu son görünüşü. Şöyle renklerini göstereyim. Bence mavi daha güzel kırmızıdan. Burada bir aksesuarı var. Burada şey var, boyası var. Burada bir tane resmi var. Böyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah.